Bu videoda dört arkadaşımla birlikte farklı ölüm görevleriyle puan toplamaya çalışıyoruz ve en çok puanı toplayan kazanıyor. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum ama bu video düzenini yerinde tutturmaya çalışıyorum. Ee, ve bunda beni en çok motive edecek şey sizin like'larınız. Eğer videoyu beğenirsen like atıp kanala abone olursan çok sevinirim. İyi seyirler. Beyler altı aydır video çekmiyorum.
Farkındayız.
Biliyoruz.
Tamam şurada şuradan.
Ve dedim ki kendimi cezalandırmak için e,
Ne ne o ses ne?
Ne?
E
Göz buraya gösteriyor.
e,
Lan.
Emm, Ke
Lan!
Lan
Oğlum!
Kenzi.
kendi.
Kenzi?
Lan ne
e,
Ne yapıyorsun burada?
yapıyorsunuz burada?
e.
Eee, şey
Hayır hayır, sizin burada olmamanız gerekiyordu. Hayır.
Abi vurulmuyor sana.
Kanka burada ne geziyorsun?
A hayır, hayır, bırakın beni.
Kendi
A, beyler
Oyunu bitireceğim.
videolarında hile
Oyunu bitireceğim ben.
<laughs> Kanka.
Bırakın beni. Hayır.
Gel lan buraya. Ne geziyorsun oğlum benim serverımda?
Abi vallahi oyunu bitirmek için geldim. Vallahi suçum yok abi benim.
E kardeşim o zaman buna katlanacaksın.
Vallahi.
Kendini öldürmeye çalışacaksın. Aslında herkes çalışacak.
Evet, eee, o zaman
E,
Nasıl yani? Hayır hayır.
o zaman o zaman başlattım. E a bir dakika başlatamadım.
e, <laughs>
Ne neyi başlatıyorsun? Hayır.
Evet, başlattım beyler.
Lan!
O Enderman öldü.
A!
Oha, Gast'ta ölmem lazım.
Oha oğlum, ben benim Enderman ölmem
A!
Oha, Wither öldü.
gerekiyor.
Neyse gidip boğularak öleyim.
<chuckles>
Ben video ben video çekmeyeli yeni Minecraft sürümü geldi.
Hangisi?
Ee, bir sürü olay oldu. Ben en son video çektiğimde daha deprem falan filan olmamıştı bu arada. Seçim falan filan olmamıştı da.
Let's go.
Lan
O
What
ee, kaybettik mi biz?
Hileye bak. Hayır hayır, bizim daha zamanımızda.
Ha.
Kardeşim ben Türk milliyetçisiyim. Anlıyor musun?
<laughs> İki dakika ne?
Keep the
Ah. Şerefsiz. Aa, envanteri ko- Tamam kanka, envanteri koru açıkmış bu arada.
Türk milliyetçisiyim kardeşim. <chuckles> Hayır, sen neredesin ya?
Hani ne kadar kaldı? Ben yapamayacağım.
Ben de
Ben de yapamayacağım
İskelet yok.
yapamayacağım.
kanka.
Abi bayağı kolaydı bu arada. Niye yapamadın?
Bir gece değil. Bir mağara, iki mağarada Enderman çok zor çıkıyor. Ama ben bu bir dakikada bu... Aha! Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Jungle Temple buldum.
Hiçbir işine yaramaz.
Aa, kendi de yaptı. Oğlum sizinkiler çok kolay.
Kenzi nasıl yaptı oğlum?
Yo bayağı zordu bu arada ya.
Ben hileyim.
Mağara buldun mu? Mağara buldun mu?
Ben Wither öldüm.
Oğlum tam zombi ölürken böyle ateşte yanarken öldüm. <chuckles> Öl A
Eş eee, a a.
Hayır.
ez yes!
Hayır. Hayır. Hayır.
Kazandık.
Hayır. Hayır.
No.
Hayır.
Evet arkadaşlar şu my eee, YouTube Shorts'umun
Aga imkansız benimki. Kanka bu sefer ben alırım bunu.
Alp seni de başlatamıyorum kardeşim. Başlattım kardeşim.
Oha oğlum.
Bu ne lan?
T N T verdi bana.
Bana bana lav verdi. Evet, şansımı konuşturmam lazım ya da mağaraya ineyim.
Ne geldi sana KaganB?
T N T verdi bana.
Bana niye zombi piglin geldi?
Aa sen sıçtın.
Öyle mi?
Ben görevimi bitirdikten sonra direkt seni kesmeye geleceğim, merak etme.
E, ben geleceğim sizi kesmeye.
Öyle mi?
Şaka abi. Şaka.
Abi şaka.
Ay bana lavda yüz diyor.
Abi şaka abi. Abi şaka abi. Abi vallahi öleceğim. Abi sal beni.
<laughs>
<laughs> Ölüyordum adama ya. Baltalı, baltam var, adamı ölüyordum az daha.
Kardeşlerim.
Ee, pusula, pusula var mı?
Görevim bitti. Baba boy.
Aga bu adam böyle yani kolay şeyler gelecekse ben oynamam aga.
Oynama aga. Böyle kompas lazım.
Aha.
Şerefsiz misin? Abi benimki de
Berlin'i de tamamladı. Kanka ben hala sıfır, <laughs> sıfıra sıfırım amına.
kendisi de kendisi de yaptı.
Nerede?
Geldi de yaptı.
Lan.
<laughs>
Helal.
Hayır ya, patlattım.
Jump scare attım.
<laughs> Harbi.
Aa.
Ama bu arada en kolayı benimki değilmiş ki.
Spam kill yiyorum, bu ne?
Benimki de.
Kanka bir tek sinyalle ben mi kaldık şu an?
Allah'ım. Kolsuzum.
Evet, benimki de zombi piglin olduğu için.
Bu arada
Siz beni kaybettiniz.
hayır. Lütfen artık.
Oğlum ben Valium'la uğraşıyorum. Spam kill atıyor adam.
Yarım kalbim var.
Aha tamam. Çekil çekil çekil. Öl lan. Öl lan.
İnşallah ölürsün.
Hayır ya.
<laughs> İnşallah ölürsün.
Ee, nasıl yapılıyordu? Böyle mi?
Kardeşim.
Neyse ben
Bilmiyorum.
Ben tamamen unuttum bu arada nasıl yapıldığını.
gelirim daha. Hayır.
Tarif kitabı diye bir şey var kardeşim.
<laughs> Yemedi.
Yabancı ya.
Aa.
Kanka ben bence
Kumla barut. beş barut.
güvenli bir yere geçmem. Her yer herkes burada.
Bir dakika, KaganB bizim yere mi geldi?
Keşke bu Epic Fight'ı gösterebilsek ya.
<chuckles>
Aha. Beyler e, G G yaptım.
<laughs>
<laughs>
Eyo.
Ve Kaan hala görevini yapamadı.
Eşyalar sıfırlanacak mı?
Kanka e,
Çak çakmak yok değil mi?
Sıfırlanmasın da eşyalar ya.
Ha?
bam.
Ha.
<laughs> Yes.
Kaan Bey'i öldürün, Kaan Bey'i öldürün.
Oo, gel lan buraya.
Buradan gitmiş, buradan gitmiş.
<unintelligible>
Gelin, gelin, gelin.
Lan.
Hayır!
Nereden?
Ee, North East, North East, çabuk gel, çabuk gel. North East'e gelin.
Öldürün beni, beni öldürün!
Hayır.
Öl öl, bize yerini göster.
Evet!
Hayır.
Ya of, mükemmel.
<laughs>
Of!
Tamam. Beyler üçüncü round. İyi olan kazansın.
Hemen başladı.
Örs tarafından ezilerek öl.
Oo.
Fakat lan
Aga,
Kanka yuh.
goleme de öl.
zor.
Ve duvarın içinde nasıl boğulacağım?
Enderman mi?
Ha.
Köy buldum işte bu. Ya tam da üstüne geldi var ya.
Üzgünüm Gharfy. Ama el âlem ne der? Bir kız babası olmak nedir bilemem.
Tamam ben G G.
Aga bu adamın görevleri çok kolay. Yazıyor.
Bir dakika, bir dakika. Kim iki beyler? Yo, ben üç oldum.
Ekledim.
Kanka dağa
Gençler bakın kim üç oluyor.
dağa çıktım.
Evet beyler, KaganB'yi öldürün.
Ee,
Ya ben yapamayacağım.
Bir Velium'u öldürün. Kenzi, Kenzi.
Ha.
Velium sende.
kanka bence beni salmalısınız. Gharfy tarafından öl.
Tamam. Yapalım senin görevini.
Yanlışlıkla köylüye vurdum ve golem sadece baktı. Sanırım umurunda değil.
Lan
Gelme.
köylü müyüz?
Aga Nether'e git.
Lan
Hmm.
Kim o lan? Kim o bana yaklaşan şeref?
Hepimiz biriz Gharfy. Hepimiz bir. Maymunlar güçlü olmalı.
Oh! Hileye bak.
What the f- Yürü.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şeref. İkiniz demek ki bana karşı olacaktınız ha. Heh, ödüm koptu oğlum. Allah'tan kalkanı yapmışım. Yemin ederim çok heyecanlıydım.
Kalkan yaptığını öğrendik.
<laughs> Hadi ya.
E, sinyal?
Aha.
E, yata yatağın hangisi kanka?
Gel lan buraya.
Ben yapıyorum görev.
Hayır oğlum ya, hayır.
Nasıl? Oğlum item gidiyor. What the fuck amına?
Aa, aa, bırak bırak beni, bırak beni. Oğlum herkes yaptı görevini.
Gel buraya.
Benim acil Kaan'a gel, Kaan'a gel.
Kanka.
Kendim dolaşırken
Tamam,
Gel gel.
ölmüş.
anlaşabiliriz. Kaan için gelmiştim ben.
Biliyorum biliyorum.
<chuckles>
Görevlerimiz bitti. Kenzi. Biz biriz.
Tamam, göre Kaan'a saldıralım.
Ah be. Spamda kan bu arada.
Şu an Southwest'e gidiyor. Ka- ama daha çok South'a gidiyor.
Hatta bir...
Görevini yapmayan tek Kaan mı kaldı?
<laughs> Ben kaldım.
Evet evet evet. Ve ne geldiğini söylemiyor.
Ve bana rahat bırakın.
Her an yapabilir o yüzden.
Peki
Para.
Beni nereden görüyorsun ahlaksız?
Ahlaksız.
Ahlaksız.
<chuckles> Fight'ın ortasında yattı adam, bu nasıl iş? E buradan ya.
Mağaraya girdi, mağaraya girdi, mağaraya girdi.
Abi.
Net mağaraya girdi.
Buradan.
Yani
beyler
Beyler
Buradan.
lütfen rahat bırakın beni.
yatağım var mı ya?
Harbi oğlum Merant'a döndü, bırakın beni.
Ya.
Ben kendimi öldürüyorum. Bir dakika, ben kendimi öldürüyorum.
tam bur buranın altında.
Aynen.
İki dakikası kaldı. Kolay gelsin.
Kanka çok zor, yapamam, çok zor. Arkamda bir de bu kadar kişi varken.
Geliyorum. Öldüm. Yes.
Öldüm yes.
Hı, kanka yes be, nasıl öldüm ama.
Ben Bay Kemal geliyorum.
Nasıl gördün?
<laughs>
Kaybetmekten gurur duyan. <laughs>
Ya. Hayır, hayır.
Heh, yes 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 yes.
Ya nasıl ya? Canın o kadar.
Bir dakikası kaldı. Bir dakikası kaldı.
Bir dakika kaldı.
Öl yo yo yapamaz, hayatta yapamaz.
Yaparım kanka, rahat bırak beni.
Nasıl?
Gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
Yemin ederim.
Beni rahat bırak.
Yardıma geldim, yardıma geldim, yardıma geldim.
Nerede, yukarıda mı?
Sen abi yardıma geldim.
Ya hayır ya. Ye Yok kanka.
dokuz, sekiz.
Yok, yenildim.
<laughs>
Ben, hey, gel yardım edeyim. Gel yardım edeyim ya.
Kanka al bunu götüne.
Ben kaç
İnşallah inşallah bu seferki ölüm görevimi yapacağım. Ve sizi öldürmeye geleceğim.
<clears throat> görevimiz.
E, o zaman
Bu arada kaç ka- puanlar kaç?
Ben, ben üç.
Senin Gharfy?
yani bak Kenzi ile Sinyal üç, geri kalan hepsi iki. <laughs> Sen bir ama.
Ha üç mü?
<laughs> Ezik.
Ha.
Tamam direkt başlattım beyler.
Loser. Yuh!
What?
Yuh!
Aga.
Oha!
Oha ama kanka.
Yuh! Yuh!
Direkt gidişi koymam lazım.
Kanka fırlatıcı tarafından gönderilen okla öldür.
Beyler.
Öldürül. <gasps> Aa dur!
Hep
Havai fişeklerin hasar vermesi için havai fişek falan gerekiyor.
Çok kolay. Çok kolay. Jungle'dayız. Jungle'dayız. <laughs>
Evet. Aga, kaktüsü nereden bulacağız?
Ben Jungle Temple arıyorum Kaan Bey gitmesin diye.
Şeref.
Verebilir.
Oğlum bir dakika çok hızlı geçti la.
Aha.
İnanamıyorum adamım.
Kolaydı beyler. Kolaydı.
Aynı anda mı bulduk?
Şerefsiz hayır. Rahat bırak. Ya, bırak oğlum ya, bırak. Bırak şunu.
Nerede giriş, nerede giriş, nerede?
Ya bırak. <laughs> Bırak. Bırak. Vallahi bak. Bırakmam seni, rahat bırakmam.
Aldım.
Nerede var mıdır acaba?
Şerefsiz herif.
Bay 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 bay.
Onu öldürmen gerekecek şimdi. Kolay gelsin.
Kanka ne yapacağım ki ben şimdi ya? Of.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Ya ben şimdi redstone ok mu kasacağım şimdi kanka?
Aynen öyle.
Yo Velum, ne haber?
Merhaba.
Yok kanka.
Nerede?
Ben kamış arıyorum.
Kamış mı? Şuralarda var Velum, bana bak. Şuralarda var, dağların arasında.
Harbi mi?
Ay Kaan buldu bu arada net.
Golfü kaçırdığım bir şey var aslanım.
Dağların arasında nasıl olur?
Özel adamı, özel adamı.
Bu aslında dağ değil.
Dur lan. Kaç, kaçırdığın şey ne kanka?
Özel adam.
Bir saniye.
Kaçırdığım şey yok ki.
Hah tamam. Kaçırdığın şey buydu kanka.
Ne?
<laughs> G G. Kolaysın. Kanka bir tane oku ben almıştım biliyor musun? Bu arada demirci şablonum var.
Öldüm am.
Hepinizi öldürmek üzereyim.
Oha, demirci şablonum var.
Kaan B burada.
Yuh.
Şimdi beyler, e, geçen el bana çektirdiğiniz acıyı biliyorsunuz.
Yani o demirci şablonunu <laughs>
Teşekkür ederim. Şimdi
Hayır hayır hayır.
hep yenzi.
No. No.
Evet direkt Kenzie bu arada. Hani biz hiçbir şey yapmadık.
harbi aga. Direkt kendinizi, ben kendinizi öldürmeye gidiyorum o zaman. Aa, dungeon.
Evet, o var ama hala bir çöl yok.
Kanka burada bir dungeon var ama
So
Çevirir misin benim için?
kanka sanırım buradaki dungeon Gharfy'ye giden yolu açıyor bana.
Oh fuck.
<laughs> Teşekkürler Gharfy'cim. <laughs> Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Yes yes işte bu.
Tamam uzaklaştı, uzaklaştı, uzaklaştı. Okey nice. Tüm demirleri almıştım.
Ne?
Ananı KaganB geliyor. Babancı.
Kanka ne haber?
İyi kanka senden.
Kendi de var ya hiç kendini hissettirmiyor ha. Ne yapıyor şu an? Ben videoda görürüz de.
KaganB geliyor. E, metreler yaklaşıyor.
<laughs> Kaçma kaçma. Buraya gel.
Hadi bir tane daha, hadi bir tane.
üç dakika mı? Oğlum.
Nerede lan bu? Yerin altında. üç dakikasınız. üç dakikanız kaldı beyler. Kolay gibisiniz biraz.
Hadi lan.
Gel ne-, neredesin lan?
Peki kaç tane barut lazım?
Gharfy ne haber?
Neredesin lan? Ne haber kanka?
El canını azalt, direkt kendini sık işte.
Bile bile kendini öldürtüyor şerefsiz.
Heh eyvallah.
Kanka sen bir orada bekle, tamam mı?
İki dakika kaldı hala çölden.
Oğlum.
Gharfy'cim neredesin canım?
İnan bilmiyorum.
Kardeşim sen bir buraya gelsene. Sana zahmet.
Ha, ya bu nasıl böyle bir targetlık ya?
<laughs>
Ya senin puanın daha iki fakir.
Senin de iki işte. Üç olmasın diye uğraşıyorum kanka.
Ee, yani lan S-, Sinyal'in ve Kenzi'nin dört olmasın niye diye niye uğraşmıyorsun? Evet.
Kanka onların yapabileceği... Aha. Buraya gel kanka.
Hayır! Hayır! Kanka.
Tam sadece aşağı inmek kaldı.
Hadi aşağı in.
Yalnız bu arada Nether'a gitsem bile yapamayacağım çünkü velet şansı lazım.
Ne ne ki görev?
Görevim ne biliyor musun? Bebek Hol Hoglin'i öl. Ya K ve diğer el kendi görevimi yapmayıp seni targetlayacağım.
<laughs>
Aptal seni ya.
G G aga, sen bu görevi yapamazsın hayatta. <laughs> on, dokuz, sekiz, yedi,
Ay Lapit bulmuştum. Lapit bulmuştum.
Lanet olsun.
altı, beş, hadi easy. Easy. Kolaydı.
Oğlum bu tür K M B mi aldı sadece?
Bu
Ya hayır ya.
Şaka gibi.
tur bende.
Evet.
Ey yo.
Yo man.
Anti K B.
William gel dans ediyoruz.
Çıkar full sinyale target olacağız, tamam mı?
Tamam tamam. Bir dakika, havaya bakıyorum lan. Ne oluyor?
Hı.
Bana baksanıza.
Ha.
Sinyal Ufku izliyor bunu.
Yaptı. Yaptı.
Beyler hadi sus. bir, iki.
Başlattım.
Ne?
Kanka easy peasy lemon squeezy.
Ya tek tek bana zor geldi, şaka gibi.
Kaan'a boğulma mı geldi? Fall damage'den geldi ve dalın şuna dalın.
<laughs>
Gel bırak beni.
Yo Kenzi. Sana bayağı kolay geldi biliyorum.
Dur Gorfi'ye son vuruş ben atarsam.
Allah Allah canım.
Tamam at oğlum.
Hayır kaçma!
Ya
Kaçma!
Beyler Kenzi, Kenzi'ye kolay bir görev geldi beyler.
Kaçma! Kaçma!
Beyler Kenzi'ye göre kolay bir görev geldi.
Kaçma! Kaçma! Kaçma!
G G S S
Hayır
öldürsene Allah aşkına,
S.
ya of!
öldür beni.
K M target neredesin?
Al öldür. Öldür öldür.
Ee, bro e, beni rahat bırak ya. Ne diyorsun?
Yok.
Beni rahat bırakırsan sana bir milyon dolar vereceğim. Ee, şey.
Ey Gharfy Gharfy Gharfy. Gharfy.
Ha.
Kenzi'nin görevi bayağı kolay ha. Galiba kumda boğuldu benim.
Hayır kanka ya. Çok daha beter.
Evet evet gelin gelin.
Yemin ederim çok daha beter.
Tamam be.
Bak.
Kum, kum niye topluyorum sence biliyor musun?
Chelsea için.
Bilmesen daha iyi olur.
Kaç abi? Ben de başlarım.
Kanka akşam başlasaydık çok mu kötü olurdu ya?
Beni rahat bırak, beni rahat bırak lütfen.
Benim görev.
Gorfi.
Aşkım. Atlama lütfen.
Wow, let's go.
Bak seni çok seviyorum. Ay. <laughs>
<laughs> Hadi diğerlerine target. Sinyal yapmaması lazım. Sinyal yaparsa kazanır.
Sinyalle kendisinin yanmaması lazım.
Sinyal yaparsa kazanır.
Beyler bana ne oldu?
Kanka benim görevim zaten zor.
Ben bir şey yapmadım ya.
Kanka sinyal yaparsa kazanır.
Benim görevim zaten
Koş koş koş.
Ne alaka beyler? Beyler Kenzi.
Kanka.
Oğlum.
Kanka benim görevim zaten zor.
Ben
Yapamayacağım herhalde ben.
Ya söyle o zaman ne olduğunu
Niye
Tamam sen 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 kend
söyle.
Kanka T N T
sen
Beyler.
vagonla öleceğim.
kanka sen kendine target, ben sinyale hadi.
Kanka, gö-
Bak o kadar net söylüyorum ki ben yapamayacağım bunu.
kanka görevin zor olması, kolay olması kimsenin umurunda değil. Sadece ölmeni istiyor herkes. Herkes yani.
Benim görevim imkansız.
Hayır hayır Gharfy Gharfy lütfen lütfen. Anılarımız olduğu kadar yapma.
KaganB, üstüne ölebiliyor muyuz lan? Mesela.
Oh fuck.
Ha?
Gharfy please. Please Gharfy lütfen. No.
Tamam tamam seni salıyorum.
Tamam tamam. Teşekkür ederim.
Nerede sinyal? Yemin.
Ya beni
Velim sana ne geldi? Söyle hemen. Yoksa seni öldüreceğim.
Bakın Sinyal başta bana öyle bir saldırdı
Bana çok fena bir görev geldi bu arada.
Umurumda değil, söyle.
ki. Gidin saldırın sinyale bana iyi.
Bana ne geldi biliyor musun? T N T
İnanmadım, direkt geliyorum yanına.
Evet beyler.
Sinyal Bey, ee, nasılsınız? Nasılsınız beyefendi?
Ben sinyali sakın salma.
Kanka görevi ne ki sinyalin?
Bilmiyorum, salma ama.
Oğlum benim görevim yok.
Or.
KaganB dur. Al.
Tamam abi.
KaganB dur. Hayır KaganB.
Hayır, bu şerefsizin görevi kesinlikle iskelete falan ölmek.
Değil.
Bakayım.
Bak şöyle yapalım. Ben kendimi öldüreyim, spawn'a gideyim. Sonra sen sinyali öldür. Ben her seferinde geldiğinde öldüreyim.
KaganB hayır.
Kanka sinyali öldürmem çok zor.
Ya buraya. <laughs>
Kanka sinyali sanırım öldüremeyeceğim.
Hop hop.
bir ve doksan dokuz.
Aa, kaç lan kaç.
Değil.
Bakayım. Aa!
Lan iskelet.
<laughs> Nerede lan bu? Nerede bu çocuk?
İskeleti senin için öldürdüm bebeğim. Sen rahat ol.
Tamam o zaman iskelet değil.
Kanka. Kolay bir görev sanırım.
Bayağı ko- kolay olmalı KaganB. O kadar kolay ki set çektim aga.
Ne ki görevin?
Bilmiyorum.
Oha, elmas buldum.
Ya
Ya.
Şerefsiz ya.
Creeper ya.
Aga.
Sinyal kazandı bu arada.
Ez kolaydı. Sizi geri Ha, ne?
Kanka cid... Bak bana yardım etmeniz gerek.
Ezgi.
Sinyale karşı oynamam için bana yardım etmeniz
Ezgi.
Evet evet, öyle
Kenzi.
gerek.
yapalım. Evet, kendine yardım edin.
Kenzi'ye yardım. Ne ne senin görevin ne?
Demir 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 toplayın ve creeper öldürün.
Tamam topla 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 demir topla.
Vagonları lütfen yardım edin bana.
Yeteceğiz yeteceğiz.
Oğlum beş dakika var, çok hızlı olmalıyız.
Bak T N T sen yaparsın sanırım.
Evet ya bayağı zor.
T N T yap.
Kanka şey yok. KaganB merhaba. <laughs> Benim şeyi yok. Ee, creeper yok işte, sorun o.
Kanka mağarada alın. Ben öncekinde T N T öldü. Mağaralarda çok fazla creeper var.
Beyler yardım edeyim.
Kum aldın mı kum?
Kaan yardım edeyim.
Ha şurada.
Kardeşim ne yardımı? Git başımızdan Allah aşkına. Bu P P ne Allah aşkına? Bu arada si Kaz- Kenzi'ye kazandırırsak sinyal net yenilir.
Tamam öyle yapmamız lazım, öyle yapmamız lazım.
Hani ne P V P mi açacağız? Ne alaka lan?
Evet evet P V P açacağız.
Ha.
Aa dehşet saçma bu arada.
Sana o kadar kolay görev geldi direkt kazanacaksın diye bir şey yok kardeşim.
Gharfy kastı mı demirlere?
Kanka maden arıyorum.
Kanka dört dakika.
dört dakika.
Hadi.
Aa ray lazım, imkansız.
Değil oğlum, demirle yapılıyor ay.
Tamam oğlum. Yani altı tane artı beş tane on bir tane demir lazım.
E tamam.
E ben daha mağara bulamadım.
Tren yaparım sağ ol.
Tamam sen creeper kas, mağara bul. Ben de demir bulurum direkt. Mağarayı altımıza kazınca bulabiliyoruz direkt. Hatta ben direkt kazacağım.
E, F üçten bulabilirim lan.
Bu ne ya? Mağarada hiçbir şey yok. Şey olur ya, karpuz alırsın ama kırmızısı da böyle şey çıkmaz böyle. Onun gibi bir şey. Mağarada demir yok, bir
üç dakika.
He, kelek.
şey yok.
Kanka hadi hadi. William sen bile şu an kendine yardım etmelisin abi.
Yapıyorum. Ben daha görevimi bitiremedim ki oğlum.
Aga yapsan da yapmasan da kazan kazanmak lazım.
Ya sen boş ver, kazanıyor. Ya Sinyal kazanacak.
Ya William bak zaten biz bace beceremedik. Sinyal mi kazansın?
Bir dakika, sen T N T arıyorsan benim o T N T'yi bana ver. Sinyal'le V S atayım ben.
Hayır, T N T öyle değildi, ben yalan söyledim.
Hayır.
Ya neden ya?
Yalan söylediği belliydi oğlum.
Dispenser'ı öldü.
No, akşam oluyor yavaştan lütfen.
Bir tane demir buldum bari gayet iyi.
Siz var ya tam bir aşağılık kompleksine sahipsiniz.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Abi çok
Kaç dakika oğlum?
Eyvallah.
Bir dakika niye gitmiyor?
Demir kazın demir, ben Creeper arayacağım.
hadi hadi. Kanka iki dakika kalacak. Creeper ara.
Fazla sonra hepimizin ölmesi lazım, spamda buluşacağız çünkü.
iki dakika. Demir, demir, demir.
<chuckles>
Let's go demir. Direkt pişirin demirleri bu arada. Yoksa yetişmez. Bulduğunuz anda bir fırına koyun.
Ve Aga
Tamam. Ben buldum demir.
Creeper'lar patlıyor size oğlum.
ne kadar ne kadar?
Çok güzel. Bütün creeper'lar
Tamam tamam.
Yapabileceğimizi pek sanmıyorum ya.
benim.
Kanka hadi başarabiliriz.
Creeper yok.
A, yok,
William öldü.
Hayır.
yok ya ben bir, bir sürü creeper buldum. Ben vereyim, vurayım, vurayım diyorum.
Yapmıştı.
Velum
Tekrar yapabilir miyim?
Ya William görevin yanma oğlum ya, yardım et şunu.
yardım et. Velum yardım et.
Hayır ya.
A, Velum. Hadi oğlum.
Bir dakika, William'da T N T var mı şu an?
Ya sen kazansan bile ben kazanmazsam yenil ya her türlü yenileceksin sen. Yardım etmen lazım.
Velum bunlar yalan söylüyor. Bunlar kendi kıçlarını yapıyor Velum.
İnanma, hayır.
Bu ya
Sinyal kendini Among Us'ta savunurken.
Tamam. Demirler okey. Demirler okey. Demirler okey. Kanka kaç demirin vardı Gorp senin?
Benim bir tane var, ben bir tane
Pişir pişir tamam pişir onu. Bir dakika.
Lan barut yok, barut yok.
Kanka koş.
kendimi öldürmem lazımdı.
Barut yok.
Ya William sende T N T olması lazımdı dediğine göre.
Yok.
Ya Velum sana güvenip çıktık bu yola ya.
Ay Creeper buldum, Creeper buldum.
Mağaraya bombalama atlayacağım.
Creeper buldum, kestim hiç düşmedi.
Ben de buldum.
İki tane çıktı, iki tane çıktı. Aa bir tane daha buldum.
Bir tane düştü.
Kanka pişir. Demirlerin nerede olduğunu unuttum. Aa! Bir yere pişirme.
No.
Bir dakika mı?
Böyle bitemez.
Kanka.
Bir dakikanın bana
Hayır.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Kanka hadi yapabiliriz. Başarabiliriz.
Bu şans, bu şanslı insana kazandıramayız.
Emir mi lazım?
şans.
on.
Hayır.
Ya hayır ya.
<laughs> G G.
Kolaydı beyler. Biraz zorlasaydınız belki beni yenebilirdiniz.
No.
Şerefsiz. Şerefsiz dur.
Direkt şans, direkt şans.
Kenzie, come here man. Come here Kenzie. Tam arkandayım.
La beni mi gördün?
Yo, başından beri
<chuckles> Ya
Direkt şans.
seni kovalıyorum.
tam da barut çıkmıştı ya. Bir, bir dakikamız daha olsa alma şansımız var.
Hadi oğlum.
Harbi.
Allahu Akbar.
Bendeki yok ya.